Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepinize. Terazi burçlarına da öyle. Terazi ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarım için kapattım. Umarım güzel bir hafta olur sevgili teraziler. Ah. Nasıl durumdasınız biliyor musunuz? Böyle bir düşünceler, planlar, işte böyle bazı hesap kitaplar, böyle belki hani bir borç alacak durumlarınız vardır. Bunlarla ilgili belki sağlık sorununuz var. Bunlarla ilgili böyle düşünüp kafanıza takıyorsunuz. Ama bazı şeyler için sanki böyle bazı şeyleri de gereksiz kafaya takıyorsunuz gibi ya da işte bir takım hani önemli olan konular da vardır gerçekten, görünür şeyler de var ama onun dışında biraz böyle böyle bir karamsar, kötümser olabilirsiniz. Sevgili teraziler, evet, bu arada doğum gününüz kutlu olsun hepinizin. İnşallah hepiniz güzel zamanlar yaşarsınız. Seneler boyunca her istediğiniz gerçekleşsin. Nice yıllara diyelim. Artık terazi burçlarının doğum günü geldi. Rahatlayacaksınız. Belki de hani bu ay itibariyle işte hani Eylül sonunda başlar zaten şu dönemlerde ve Ekim sonuna kadar sizin burcunuz, yani sizin ayınız güneş sizde olduğu için daha böyle rahatlayacağınız zamanlar ya da işte artık böyle daha böyle kendinizi iyi hissedeceğiniz, belki de kendi kıymetinizi bilmiyorsanız kendi kıymetinizi bileceğiniz zamanlar, kendinize artık döneceksiniz. Yani belki hani sen diyordun, başkaları için hareket ediyordunuz. Önceliğiniz başkalarıydı. Şimdi biraz daha kendinize döneceksiniz. Yani kendi kıymetinizi bileceksiniz bence. Yani kıymet bilmek gibi değil de hani ihmal etmişsiniz. Atıyorum böyle çok şık giyinen biriydiniz. Kıyafetlerinize önem vermiyordunuz. Bakımınıza önem vermiyordunuz. Bir yani sıkıldığınız dönemlermiş ya da işte hep bir düşmanlarla uğraşmışsınız. Hep bir haksızlığa uğramışsınız. Hep bir arkanızdan dönen dolaplar olmuş. Hani bunları böyle direkt konuşmasanız da bildiğiniz için bunların stresini yaşamış olabilirsiniz. Şimdi artık güneş gibi doğacaksınız. Belki o arkanızdan kuyunuzu kazanlar ya da sizinle ilgili kötülük düşünen insanların böyle bir daha böyle negatif durumlara düştüğünü öğreneceksiniz. Yani şey diyeceksiniz ya hani böyle ben bir şey yapmadım ama hiç gerek kalmadı. Onlar cezasını buldu diyeceksiniz. Böyle zamanlar var önünüzde.
Diyorum ya, güneş sizin için doğuyor artık. İnşallah da öyle olsun. Bazı güzellikler yaşıyorsunuz. Sanki böyle diyorum ya, hani böyle sizin o nezaketinize uymayan davranışlarda bulundunuz. Belki hani bulunamadığınız zaman içten içe böyle kinlendiniz, sinirlendiniz. Böyle bir durum olabilir. Arka tarafta dönen şeyler olabilir. İşte birileri bir şey çeviriyordur arkanızdan ya da işte haksızlık yapıyordur. Bunları hissediyordunuz, biliyordunuz belki de ama böyle çok da müdahale edemediğiniz için içiniz böyle içinizi yiyor gibiydi sanki, böyle içten içe böyle kendi kendinizi aslında üzüyordunuz. Bu durumlar geçecek. Şimdi başka tarafa doğru kayıyorsunuz hayatınızda. Ne bileyim, artık düşünmemeye başlayacaksınız. Çalışmıyorsanız, hani böyle evde durunca insan daha düşünüyor. Çalışmıyorsanız çalışmaya başlayacaksınız. Belki bir eğitime başlayacaksınız. Hayatınızda güzel bir dönüşüm var. Yani siz bu ay itibariyle bir şeylere başlangıç yapıyorsunuz. Bir şeylere başlıyorsunuz ve bu size iyi gelecek. Gerçekten iyi gelecek ve artık böyle eski şeyinize döneceksiniz. Bir şeyleri böyle birilerinin ya da bir olayın sonuçlanması, olumlu bir şekilde sonuçlanması ya da birilerinin böyle haksızlık yapan birilerinin böyle ortaya çıkması ya da o kişilerden haklarınızı almanız sizi gerçekten böyle neşelendirecek, böyle mutlu edecek. Çünkü bazı şeyler yaşamışsınız. Yani gerçekten sizi üzecek durumlar yaşamışsınız. A harfi kim? A harfi biri daha çok burada etkili. Sizi üzen kişi de olabilir ya da o kişilerin arasında böyle sanki bir kişi değil ya bu. Birisi bir şey yapmış, öteki de susmuş, ona da kızgınsınız. Hani o da bir şeydir ya, gerçekten haksızlık yapılıyorsa haksız olanı tutmayacaksın. Yani o haksızlık yapanı tutan kişiye de kırgınsınız, kızgınsınız. Yani böyle birkaç kişiyi ilgilendiren bir durum var. Yani siz tek, onlar hepiniz. Onlar birkaç kişi sizin karşınızda, siz teksiniz ama haklı olduğunuz için bunun şeyini, ödülünü alacaksınız yani. Onlar böyle kös kös sanki böyle hüsrana uğrayacaklar ya da bir beklentileri var bunların. Bu beklentileri iyi sonuç vermeyecek. Belki kendi hayatlarında uğraşacakları, boğuşacakları bir durum olacak bunların. Burada sağlık sorunu da yaşayabilir bunlar ya da işte bu kişilerle ilgili olabilir sağlık sorunu ya da işte evli olanlar varsa evlilikleriyle ilgili hayatlarında bir düzensizlik olabilir. Yani orada da bir durum var. Ve siz böyle aydınlık tarafında kalıyorsunuz. Onlar böyle o sorunlarla boğuşmak için böyle sırtlarını dönmüş gidiyorlar. Yani böyle kafaları önde gibi gördüm. Güzel yani.
Güzel çünkü niye biliyor musunuz? Eğer hani siz haksız değilseniz, bilemiyorum yani haksızlık yapan siz değilsiniz. Çünkü yani böyle her şey ilahi düzende ilerleyecek. Ya böyle artık böyle hak yiyen ya da aa ben her şeyi yapıyorum hani yanıma kar kalıyor diyemeyecek insanlar yani böyle bir şey var. Yani siz de zaten bunun mutluluğunu yaşayacaksınız. Çünkü bir takım haksızlıklar olmuş gerçekten hayatınızda. Bu yakın çevrenizde büyük bir ihtimalle. Diyorum ya, ya da işte çalıştığınız iş yerinizde haksızlığa uğradınız. Arkanızdan dedikodular duydunuz. Bir takım konular var. Yani hakkınızı alacağınız zamanlar gerçekten ya böyle şey maneviyat, ilahi adalet devrede sevgili teraziler. Bu da size eğer böyle bir durumunuz varsa en güzel doğum günü hediyesi olabilir sizler için. Yani çünkü hani kavgayı, gürültüyü sevmezsiniz. Tabii siz bir sorunlu ya da sorun yaratan bir terazi burcuysanız tam tersini düşünün bakın. Ama burada tek olan biri var, bir de karşısında birkaç kişi var. Yani bu savaş var burada ama bence tek olan kişi kimse, bu tek olduğu için söylemiyorum. Haklı olan taraf. Çünkü orada bir hani menfaat, bir durum yumağı var karşı tarafta. Ben hani sizi bu tarafta gibi gördüm ama yani bir hak edilen neyse hak edilen şeye kavuşuluyor sevgili teraziler. Tekrar doğum gününüz kutlu olsun inşallah sizlerin nezaketli, kibar teraziler. Güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın.